Efendim şimdi futbolun arka bahçesi. Futbolun arka bahçesinde e, Eray Yavuk'la Ergin Aşkım, kameraman Antalya'ya gittiler. Futbolun muhteşem ikilisi futbol topu ve yeşil çimler. Türk futbolunda son zamanlarda futbol topu ile herhangi bir sorun yaşanmıyor ama yeşil çimlerle çok büyük sorunlar yaşanıyor. Burada bugün yeşil çimleri inceleyeceğiz. Şu anda yanımızda bir doktor var. Kendisi ama çim doktoru, evet. Doktor Fatih Şen. Şu anda bir golf sahasındayız. Normalde bir golf sahasının çimi herhalde bir 40 futbol sahası büyüklüğünde. Aşağı yukarı standart bir golf sahası 40 futbol sahası kadar diyebiliriz. Doğrudur. Yani siz bunun peki çimlerin bakımlarını nasıl yapıyorsunuz? Nasıl oluyor? Yani bir futbol sahasının bakımı bu kadar zor mu? Siz daha 40 kat büyüğünü yapıyorken? Evet. Ee, bir şey eğer bilmiyorsanız zordur. Bu bütün işler için geçerlidir. Benim Türk futbolunda ve Türk zeminlerinde gördüğüm yegane ve tek problem aslında bilmemek. Evet, biz bu işi bilmiyoruz. Golfler bu işi neden biliyor, nereden biliyor? Bizler bu işe başladığımızda bu işi gerçekten kültür haline getirmiş ve çok geçmişten bu yana yapan ülkelerden öğrendik. Kimdir? İngiltere'dir, Amerika'dır. Ve bu öğrenciliğimiz esnasında ne kadar bilmediğimizi fark ettik. Çünkü çim sadece tohum atılıp üzerinde yürünüp sulanıp büyütülen bir şey değil maalesef. Ne zaman öyle bir şey değil. Eğer üzerine futbol oynanıyorsa ya da ne zaman öyle bir şey değil üzerinde golf oynanıyorsa. Çünkü o zaman profesyonel bir bakım devreye giriyor. Futbolda da denetmenlik yaptınız sağlarda evet, stadyumda bulundum doğrudur. doğrudur. Peki ne yapmaları gerekiyor? Tavsiyeleriniz neler? Öğrenmeleri gerekiyor. Daha doğrusu öğrenmeye açık olmaları gerekiyor en başta. Benim gözlemim şu oldu denetmenlik yaptığım dönemde. Ya biz aslında bunu biliyoruz yıllardır gibi bir, bir düşünce kalıbını hissettim. Olabilir gayet doğal. Birinci gördüğümde, ikinci gördüğümde maalesef bizim genel kültür eksikliğimizden üzerine gitme, titiz olma ve sabırlı olma eksiği gördüm çok fazla. Hani Çin bitkisi gerçekten sabır ve alaka istiyor. Hani ben bunu biraz çocuk yetiştirmeye benziyorum. Bunlar hani bizim çocuklarımız. Amsterdam Arena'yı ziyaret etme fırsatım oldu. Sahanın her metre karesinin ısısını ölçüyorlar. Nemini ölçüyorlar. Özel fotosentez yapan bir takım ışıklar kullanıyorlar. Fanlar kullanıyorlar. Dolayısıyla bu hakikaten basit bir iş değil. Basite indirgememiz lazım. Çok ciddi olduğunu bilmemiz lazım. Ve bilgiye açılmamız lazım. Ve şunu unutmayalım. Bu bahçıvanlık işi değil. Yani bu, bu bir bilim. Bu iş iyi olacaksa inşaattan iyi olmalı bu çok önemli. Masraflı bir iş mi? yani bir kulübe bir senelik masrafı çok fazla da mı geliyor bu yapmıyorlar. Bu çimlere bakmıyorlar. Çünkü yani ortalama bir 2-3 milyon dolar bir futbolcu sahaya çıkıyor. 10 milyon dolarlık futbolcular da var. Yani bu çimin bakımı hani 50 milyon mu, 100 milyon mu nedir yani bir senelik. <laughs> Süper bir soru. Bu hep benim örnek verdiğim bir şey. Çok da ilgi çekici sonuçlar var bu konuyla ilgili. İş iyi bilen iki kişiyle, iyi bir makine parkıyla, iki antrenman sahası ve bir futbol sahası Ayda sadece 15.000 euroya çok rahat döner. Ama doğru bilgi ve doğru programlar. En önemlisi de işin işlerin başında gerçekten bu konuda eğitim almış, bu konuyu bilim olarak yapmış insanlar yok. Öyle olunca çok fazla şey beklemeniz biraz zor oluyor. Ve biz golf sektörü olarak bin tane futbol sahasına bakabiliyorsak, herhalde futbolda bir yedi dönüm alana da birkaç işte bakılır diye düşünüyorum ben.